Evet arkadaşlar, şu anda Playroom Monkey oyununa gidiyoruz. Orada bir rekor denemesi yapacağım. Ee, o alanı bulmak için öncelikle şu büyük gördüğünüz alana geliyoruz. Etrafa şöyle bir bakın. Baktığınız zaman şu yeşil alanın ve pervanenin tam arasından giriyoruz. Rekor denemesi yapmak için arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hep beraber. Bakalım rekor kırabileceğiz mi? Evet, buradan ben e, Monkey Room oyununu seçmek istiyorum. Tırmanma koşusu diye geçiyor. Şimdi deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Evet, şu an biraz takıldım gibi ama pes etmiyoruz. Deneyeceğim. Evet, güzel bir atlayış. Burada arkadaşlar tek seferde atlıyoruz. Burada önemli olan o. Hızı kazanmak için tekte atlayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, ondan sonra şuralarda da çok hızlı kol hareketleriyle olayı bitiriyoruz. Burada da son bitirici darbeyi yapıyoruz. Ve bakalım kaç saniye rekoru kıracağım. Evet, e, otuz dört saniye. Tam kendi rekorumu kıramadım. Daha önce benim kırdığım rekor burada otuz iki saniye. Ama bu da güzeldi. En azından size de bir yol göstermiş oluruz. Ee, benim Irmak diye bir kızım var. O otuz bir saniye yaptı. Benden de iyi oynuyor. Yağmur'la ben de Irmak'a yetişmeye çalışıyoruz. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.